Of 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 of. Bugün canım çok sıkılıyor ya. Ne yapsam acaba? Sevgili dostlarımdan biri gelse de sohbet etsek. Hmm. <laughs> Hadi kapı çalsa keşke. Tak tak. Kim o? Benim sevimli ördek. Aa, kapı açık. Gir içeri sevimli ördek. Nasılsın kurbağa kardeş? Hoş geldin. Muah, muah. E işte canım sıkılıyordu. İyi ki geldin ördek kardeş. Evet, ben seni çok özledim. İki gündür göremediğim için geldim. Hoş geldin, safa geldin. Otur bakalım. Nasılsın, ne var ne yok? İyilik ne olsun? Biraz gülmeye ihtiyacım var, morale ihtiyacım var. Tak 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 tak. Kim o? Ben palyaço. Oo, bizim soytarı palyaço geldi. Hoş geldin palyaço. Hoş bulduk yeşil kurbağa. Nasılsın? Seni üzgün gördüm. Dur biraz seni neşelendireyim. Teşekkür ederim. Hadi beni güldür bakalım. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop bir hop bir hop. Lay lay lay. Al sana ördek, al sana. Ha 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 ha. Çok komiksin palyaço, çok komiksin. Neşelendirdin beni. Çok sevindim neşelendiğine. Seni her gün geleceğim, güldüreceğim. Tamam mı yeşil kurbağa? Oh ho ho. Çok sevinirim. Hadi bir dans et de gülelim biraz. Hadi hop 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 hop. Ördek be yapıyor. Ee, aa, karnıma basma, karnıma basma. Ha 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 ha. Çok komiksin palyaço. Allah Allah. Ha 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 ha. Beni ezdiniz. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Ah ben gidiyorum. Hmm. Gördün mü palyaço? Ördek kardeşi kaçırdık. Boş ver, ben seni güldürmeye geldim zaten.
Ah ben de çok yoruldum. Oh. Ha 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 ha. Aa sen aa. Karnıma bastın. Ben gidiyorum. Tek başına kal yeşil kurbağa. Aa.